Evet. Alışverişi bitirdik. Kendimize bir de ne derler? Döner yufka aldık. Evimize doğru gideceğiz. Aynayı açalım. <laughs> Şöyle bir açılsın bakalım. Evet, Tim Acarkan hoş geldiniz değerli kardeşim, değerli gönüldaşım. Şöyle. Kendimize dönerimizi de aldık. Ağır ağır <clears throat> yola doğru çıkacağız. Rana Kayıkçı hoş geldiniz. Rana Kayıkçı. Öyle küçük küçük geriye doğru gidelim. Evet, çok fazla. Şu saatler iş çıkışı saatlerine denk geliyor. Saat burada 14. Bayağı yoğun olacak gibi gözüküyor. Eyvallah, sağ ol. Yer verdi bize. Umarım çarpmadan geçebiliriz. Geçtik gibi gözüküyor. Tamam. O kadar. <laughs> Evet. Gördünüz arkadaşlar. Alışverişimizi yaptık. Baktınız. Kıyaslamayı yaptık. Yani 100 akçe, yani 100 birim para olarak bir para ödedik. 112 birim para ödedik. Şöyle söyleyeyim. Şimdi birazdan aslında benzinliğe gidip doldurmayı da isterdik. Benzin bugün bir birim 10 sent, yani bir birim 10 sent benzin, mazotun fiyatı. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bunu böyle hesapladığınızda bir birim 10 sent, yani bir birim 10 kuruş olarak hesapladığınız zaman kaç paraya denk geliyor? Türkiye'de kaç para almanız gerekiyor oranlama yaptığınız zaman? Onun da hesabını sizlere anlatmak için bu yayını yeniden açıyorum. Bakın, ben cebimde 500 birim para. Yani 500 birim parayla yola çıktığım zaman sizin Türkiye'de 500 birim parayı cebinize koyacaksınız. Ben de burada 500 birim parayı cebime koyacağım ve alışverişe gideceğim. Tamam mı? Benzinliğe yanaşacağım. Benim arabam 70 litre yakıt alıyor. Tamam mı? Benim arabam 70 litre yakıt alıyor.
500 birim para sen cebinde olacak, senin cebinde olacak. 500 birim para benim cebimde olacak. 500 akçe. Ben petrole yanaşacağım, dolduracağım. Başına kadar dolduracağım 70 litre. Tamam mı? 70 litreyi dolduracağım. 1 lira 1 lira 10 kuruş. 1 lira 10 kuruştan ne kadar ödeyeceğim arkadaşlar? 77. Bakın. 77 birim para ödeyeceğim. 1 lira 10 kuruştan 77 birim para ödeyeceğim, tamam mı? Çıkaracağım cebimden 100 birim para ödeyeceğim, vereceğim. Üzerine bana 77 lirasını, 82 lirayı da ona bırakacağım. 80 birim ödeyeceğim. Bana 20 birim çıkarttım, 100 birimden 20 birimi geri ödeyecek. Yani cebimde 420 birim para daha kalacak. Doğru mu? Peki sen benzinliğe yanaştığın zaman kaç para şu anda mazot? Şu anda mazot kaç para arkadaşlar? Ben Türkiye'de bir benzinciye yanaştığımda ne ödeyecektim? 70 litrelik bir arabam var. Türkiye'de mazot kaç para arkadaşlar? Türkiye'de mazot kaç lira? Var mı bilen? Yardımcı olabilecek olan var mı? Türkiye'de mazot kaç para şu anda? An itibariyle bir benzinciye yanaştığınızı farz edelim. Ha? Bir benzinciye yanaştığınızı düşünelim. Kaç para? Var mı bilgisi olan, yardımcı olabilecek olan? Şu an Shell Petrol Ofisi'nin yanından geçiyorum. Shell Petrol Ofisi'nin yanından geçiyorum. Bakın. Evet. Bakın. Fiyatı görün. Fiyatı görün. 104 kuruş. Bakın. 104 kuruş. Yani 1 lira 1 lira 4 kuruş mazot. 450 mi? 6.65 Türkiye'de. Tamam. 6.65. 70 litre ne yapıyor? 6 kere 7'nin 42. 7 kere 7'nin 49. Yani 490 para birimi yapıyor. Doğru mu? 490 para birimi. Yani ikimiz de 500 para birimle, 500 birim parayla petrole giriyoruz. Ben 80 para birim veriyorum. 2 lira da bahşiş yani. 77 para birim veriyorum. 2 lira da bahşiş atıyorum. Hem şeyimi yapıyorum, tamam mı? Kıyamı da yapıyorum petrole.
Ve 420 birim parayla petrolden çıkıyorum. 420 birim parayla o petrolden çıkıyorum. Aynı sen 500 birim parayla petrole giriyorsun ve ne oluyor biliyor musun? Sana bir kahve parası kalıyor. Bir depo benzin doldurup bir kahve parası kalıyor, çıkıyorsun. Yani petrolcünün gözüne bakıyorsun ki bana bir para, bir kahve parası bıraksın diye. Petrolcünün gözüne bakıyorsun. Ben petrolcüye kahve parası veriyorum, çıkıyorum. Sen petrolcünün gözüne bakıyorsun ki bana bir kahve parası verir mi diye. Arada doğru anlamda oran bu. İşte ekonomik fark, işte bizi kıskanan Avrupa, işte dünyanın kıskandığı Türkiye. İşte ekonomi, işte fiyat, işte endeks. Bırakın yani aklınızın almayacağı, kafanızın şu anda benim bindiğim araba, şu anda kendi evime gittiğim arabanın Türkiye'deki fiyatı 1,5 trilyon, 1,5 trilyon. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'deki birim parayla asgari ücretle çalışan bir arkadaş 2500 lira TL asgari ücretle çalışan bir arkadaş bunu hiç yemese içmese, bak hiç yemese içmese, 1 lira para almasa, bir tek lira para harcamasa 1 trilyon, 1 milyonu 2500 lirayla 1 milyonu ne kadar zamanda biriktirebilir? 1 milyonu ne kadar zamanda biriktirecek şu arabaya binmek için? Ha? <laughs> Soru ya, sadece soru soruyorum. 1 milyon. Ne kadar zamanda biriktirebildiğine siz karar verin. Tamam mı? Siz karar verin. Ve ben bu arabayı ne kadar zamanda alıyorum? Ben bu arabayı ne kadar zamanda alıyorum? Hiç, burada da hiç para harcamasam. Hiç. Aynı Türkiye'deki şartlar gibi hiç para yemeyeceğim. Başkası benim kardeşim beni besleyecek ya da babamın evinde kalacağım. Annemin evinde kalacağım. Benim aldığım maaş direkt temiz bana kalacak. Tamam mı? Temiz bana kalacak. Asgari ücret 1630, 1650 yani 1700, 1700 euro ile 10 ay 17.000 euro para yapıyor. 10 ayda 17.000 euro. Yani bir sene hiç para almadan, bak hiç para almadan, hiç para harcamadan annemin babamın evinde kalıp bir sene aldığım maaşı sürekli bankaya yatırıyorum. 1700 euroyu bankaya yatırıyorum. Ondan sonra bir senenin sonunda 17.000 euro bu arabaya veriyorum. Bak iyi dinleyin. 17.000 euro bu arabaya veriyorum. Geriye ne kalıyor bana? Ha? Geriye 1700 eurodan iki tane 1700 euro ne yapar? 1000, 1000, 2000, 7, 7, 14, 3400 euro, 3500 euro da cebime para kalıyor. Türkiye izine gidiyorum. Bak bir sene sonra bu arabayı alıyorum. Türkiye'de 1 milyon olan arabayı alıyorum.
3500 euro da cebime koyuyorum. Yani kaç para biliyor musunuz? 10, 20, 30, 35 milyar lira daha para, 35 milyar TL, 1000 TL'de para alıyorum, cebime koyuyorum. Bir sene sonra bir araba 35 bin TL'de para Türkiye'ye izine geliyor. Sen Mehmet emmi, sen benim yaptığım yayınlara muhalefet eden, ısrarla kendisini parçalayan, ısrarla Almanya'nın, Avrupa'nın seni kıskandığını zanneden Hüseyin emmi, Mehmet emmi. Sevgili AKP'li hemşerim. Sen bir sene orada çalıştığında annenin evinde kaldın. Kardeşinle beraber ikiniz çalışıyorsunuz. Senin de evlendiğin karın da çalışıyor, tamam mı? Karın da çalışıyor. Sen, karın ve kardeşin beraber çalışıyorsunuz. Babanızın evinde kalıyorsun, annenizin evinde kalıyorsun. Harçlığınızı o veriyor, hiç para harcamıyorsunuz, tamam. 2500 lira güzel bir parayla. Çok iyi bir para. 2500 lira maaş alıyorsunuz. 3 kişi eder 7500 lira. Bir sene sonra 75 bin lira eder. Hiç yemedin. 10 ayda 75 bin. Sen 75 bin liraya biriktireceksin 3 kişi. Bu arabayı alacaksın. Bir de izine gideceksin istediğin memlekete. Alabiliyor musun? Alamıyor musun? Soru bu. Verdiğin cevap da Türkiye'yi, verdiğin cevap Türkiye'nin ekonomik durumunu, Avrupa'nın seni ne kadar kıskanıp kıskanmadığını gösteriyor sevgili kardeşim. Ben anlatabiliyor muyum? Ha? Olay bu kadar basit yani. Tamam. <laughs> Olay bu kadar açık, net ve basit. Bu kadar. Çok basit. Sen şu anda kendine bu soruyu sor. Aynı şartlarda bak, çok basit hesap yaptım. Çok basit hesap. O hesabı yap. Basit bir matematik hesabı. O hesabı yap. Tamam mı? Ondan sonra gel benim karşımda bana mı muhalefet edersin, kendine mi muhalefet edersin? Nereye muhalefet edersen et sevgili kardeşim. Tamam? Ha. Ha benim güzel kardeşim. Ha benim güzel kardeşim. Hadi kendine iyi bak. Hoşça kalın. Yurtçu kalın. Atatürkçü kalın. Güzel ülkemin insanları. Eve geldim. Şimdi arabayı istop edeceğim. O evimin önündeki park alanına yine bir müptezel arabayı park etmiş. Maalesef buraya koymak zorunda kaldık. Akşam gece bir vakitte çıkıp yeniden arabayı park edeceğim oraya. Şimdi sadece dönerimi alacağım. Diğer alışverişleri götürmeyeceğim. Bir tek döneri alıp oraya gideceğim. Akşam kaldırdıklarında oraya koyduğumda da arabanın arkasındaki alışverişleri oraya götürmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Güzel ülkemin insanları. Şu hesabı iyi yapın. Şu yayını mümkün mertebe her tarafa atmaya çalışın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.